2018'de başlayan restorasyon çalışması bugün artık son halini aldı, bitirdik. Altyapı çalışmaları, tüm kurumları bir araya getirerek kanalizasyon, su, telekom, elektrik aynı anda altyapı çalışmalarını bitirerek üst yapıya geçtik. Cephe giydirmesi, zemin kaplaması, burası tarihi bir cadde olarak ortaya çıktı. Tabii amacımız Hisar'ı bütün olarak ele alarak burasını canlandırmak. Hemen arkada arkeolojik kazı sahası, onun yanında Filibos Mescidi çalışmaları devam ediyor. Bunlar etap etap tamamlandığında 1326 6 Nisan'da fethedilen Bursa o tarihi kimliğiyle, tarihi dokusuyla yeniden ayağa kalksın istiyoruz. Burada yapılan çalışmalar o eski halinin bugüne taşınması, geleceğe aktarılması. Tabii bu ortamı ortaya çıkardıkça bu güzellikleri görüyoruz. Geçmişi geleceğe taşıyoruz. Kendi kimliğimizi, kendi mimarimizi, kendi çizgimizi burada yaşıyoruz. Hedefimiz bu bölgenin tamamına el atarak, burasını canlandırarak günümüze kazandırmak. Hayırlı olsun diyoruz. Ve bu cadde ile ilgili de çalışmalar bitti. İnşallah önümüzdeki günlerde açılışını birlikte gerçekleştireceğiz.